Neotrend işçileri, böyle bir firma olduğunu da hiç bilmiyordum doğrusu ama ne zamanki yüzlerce işçinin işine son verildi 1 Temmuz tarihiyle hepimiz öğrendik. İşten çıkarma yasağı kalkar kalkmaz işsiz kalan bu 104 kişi tazminatlarını istiyor ama patron Kazım Akbulut ortada yok.
Ben bir tekstil işçisiyim. 11 yaşından beri tekstil fabrikalarına işçi olarak çalıştım, sömürüldüm, ezildim.
Yıllarca alın teri döktüler. Makineleri başında saatlerce çalıştılar. Emeklerinin karşılığı olan kıdem tazminatlarını alamıyorlar.
Biz pandemi süreci izindeyken maalesef şirketin içi boşaltılmış.
Neotrend Tekstil Fabrikası patronu Kazım Akbulut pandemi desteğinden yararlandı. Önce 17 Nisan'da kısa çalışma ödeneği kapsamında 2 ay izne çıkardı çalışanlarını. Onlar ücretsiz izindeyken de fabrikanın içini boşalttı. İşten çıkarma yasağı kalkar kalkmaz da 104 işçiyi işten attı. Tazminatlarını dahi ödemeden. İstanbul Güngören'de faaliyet gösteren tekstil şirketi Neotrend işçileri Halk TV'ye konuştu. İşçi Orhan Güler, Akbulut'a ulaştıklarında aldıkları cevabı anlatıyor.
Kendisini aradık ama ulaşamadık. Ulaşan birkaç arkadaşımız onlara da beni bir daha aramayın, size tazminatlarınızı vermeyeceğini söyledi.
İşçi Hakan Şahin, Akbulut'un servetini transfer ettiğini söylüyor.
Kazım Akbulut servetinin çoğunu 3. 4. şahıslara aktardı. Ama aktardıkları içinde yaptıkları usulsüzlükler var.
Neotrend işçilerinin avukatı Ezgi Önalan'a göre yaşananlar iktidarın tercihlerinin sonucu.
Aslında Kazım Akbulut'un şirketi boşaltıp kaçması bir tesadüf ya da münferit bir olay değil. Sermayedarlar için açılan alanların onlara işçilerin haklarını daha rahat sömürebilmeleri için yapılan kolaylıkların sonuçlarını yaşıyoruz.
Tekstil İş Sendikası işçinin hakkına el koyan patronları ilk kez görmüyoruz. Ama bu durumun son olması için işçiler birlik olmalı dedi. İşçiler haklarımızı alana dek pes etmeyeceğiz diyor.
Haklarımızı almadan da peşini bırakmayacağız.